Merhaba arkadaşlar. Şimdi videoyu kuaförde açıyorum. Neden? Çünkü daha yeni saçımı yaptım ve karne gününe gideceğiz. Bugün karne günü vlog çekiyorum. Umarım giyecek kıyafet falan buluruz. Kapatıyorum. Arabada açarız arkadaşlar. Bugün gidiyoruz. Allah Ekber. Geç kalmış olabiliriz. 5 dakika mı? Şaka yapıyorsun. Arabada giyinmem lazım. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arabada giyineceğiz. Tamam.
Hemen giy anneciğim.
Arkadaşlar ben giyinip geliyorum.
Ha?
Evet giydim.
Tamam, al bunu da giy.
Arkadaşlar şu an karne günündeyiz. Aşklar öğretmenin verdiği hediyeye bak. Çok güzel. Bir de Etiçim verdi. Selam. Aa. Aa. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Gördüğünüz gibi anahtarımızı aldık. Yürüyoruz. Pink car. I'm look at my life. Da I'm tam tam tam. Pink car. I'm dark. I'm tucking on the rumor. I am a queen car. No one, I want a pink car. I'm a queen car. I'm a queen car. I'm a queen car. I'm a queen. Today. I'm a queen car. I'm a queen car. I'm a queen car. I'm a queen car. Let's go. <laughs> Let's go. Kadar biliyorum. Bye bye. Bye bye. Abartılı konuşmalar. Ve arkadaşım bana bir arkadaşım gelecek arkadaşlar. Şu an yürüyoruz. Tan, tan, tan. Özellikle şunu bir de şu üstümdekini değiştirmem lazım. Ben etek hiçbir zaman giymedim. Ve hiçbir zaman da giymeyeceğim. Eteklerden bıktım. Sevmiyorum. Hiçbir zaman da sevmemeye devam edebilirim. Eteklerden nefret ediyorum. Gerizekalı.
Gerizekalı adam. Allah. Allahu Ekber. Eyvah. Geçtik Allah'tan. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim ev diğer tarafta. Şimdi oraya kadar yürüyeceğim. Üşengeçliğim tuttu. Otoparktan mı gitsem? Yok. Şuradan otoparka giderim. Çünkü üşengeçliğim tuttu. Arkadaşlar bana hiç böyle yüzüme bakmayın. Ben çok üşengeç bir insanımdır. Hatta acayip bir üşengeç insanımdır. Acayip yani söylüyorum bak. Şu an öyle bir üstünde uyku var ki. Bak müdür bekletmeyeceğim dedi. Allah'ın gerizekalısı bekletmeyeceğim dedi. 1,5 saate yakın orada durduk. 1,5 saat sonra törenden çıktık. Zaten eve gelişimle törenden çıkışım bir oldu. Bayağı yorgundum. Eve de koşa koşa geldim. İlk önce eve. Evden eşyalarımı aldım. Oradan <clears throat> iş yerine. İş yerinden yine eve. Sıçacağım böyle işin dışına. Tövbe tövbe ya. Bip bip bip. Bir dakika arkadaşlar. Şeymalar orada. Çekemeyeceğiz. Yavaşça kaçtıktan sonra gelen o pişmanlık hissi. Ve eve tek giderken <sighs> ay. Bak canım şimdi dondurma çekti ha. Eşan'ı gördün mü? Benim nedense hep Eşan'ı görünce canım dondurma çekiyor. Neyse ya. Boşver. Evde vardı diye hatırlıyorum. Umarım ki vardır. En son aldım çünkü. Üşengeçlik krizine girdim. Öyle aldım. <laughs> Ve anam yavrular çıkmış. 1,5 aylık olmuş. Kaç aylıklar lan onlar? 2 aylık ya da 3 aylık vardır arkadaşlar. Erkeklerim. Ana Maria. Şimdi görsem onları. Green card. Sakin. Sakin.
Oh be. Oh be. Arkadaşlar şimdi saçlarımı bozmadan geldim hele şükür. Şimdi kotumu bulmam. Ay, şort kotumu bulmam lazım. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar şort kotumuzu aramaya gidiyoruz. Islak mı ya? Üf. Çok ıslak, ne yapacağım? Anama gıcık oluyorum. Umarım üstlerim ıslak değildir. Ben bu üstle gitmem abi. Yemin ediyorum. Harbi diyorum bak. Gelin gelin. Benim beyaz bir tane tişörtüm var, onu giyeriz. Çık olsun karşım. <coughs> Ölüyorum. Geberiyorum. Bunu giyeceğim. Nasıl fikir mük. Bu arada arkadaşım artık bana XS oluyor. Hadi bunu kutlayalım. Şimdi altıma ne giyeceğim? Geberisi. Geberisice. Ha. Kotlarım ıslak amına. Ne giyeceğim oğlum ben? Anam sen salak mısın? Güzel anam benim. Pink card. I'm high. Queen card. Geliyorum. Pink card. Queen card. Nasıl olmuşum mu? Güzel olmuşum, güzel. Gelin camdan bakalım. Kim var? Aa, bizim havuzu da doldurmuşlar. Aa. Aa. Bakın. Aa, bu bok gibiydi lan. Uy,
Ben zaten cevabı biliyordum ya.